Sırtımda yılların yorgunluğu, acılarım bir nebze dinsin diye gitmek istiyorum kendimden. Kocaman okyanusun üstünde uçmak istiyorum. Kanatsız uçar mı serçe? Kanatsız kuş olmak zordu. Durmadan yürüyorum, nereye kadar bilmiyorum. Hayatın acımasız akışına, gidişatına aldırmadan kaçmak istiyorum kendimden. Durgunum bu aralar. İçimde tarifsiz duygular. Ruhum şaha kalkmış dört nala koşuyorum. Atlılar kovalıyor sanki peşimden. Ne yöne gitsem pusulam beni şaşırtıyor. Koşuyorum, koşuyorum hiç durmadan. Ne bu acele diyorum kendime. Dikenli yolların, kara çalıların canı cehenneme. Çakıl taşları batıyor yüreğime. Kendime ağır geliyorum biliyorum. Kara sular iniyor dizlerime. Tekrar ayağa kalkıyorum. Yürüyorum dikenlerin üstünde. Yürüyorum. Yolun sonu nereye kadar, nereye varır bilmeden. Yol bilmez, iz bilmez. Bir yabancıyım kendime. Bir yabancı.
Günler uzadıkça uzar, hasretin sinemi yakar. Günler uzadıkça uzar, hasretin sinemi yakar. Yaralarım durmaz akar. Neredesin dost gelsene, neredesin dost gelsene.